Beyler çok yavaş, çok yavaş. Yavaş. Çok yavaş. Dikkat, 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 dikkat. Beyler acele etmeyin, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Yürümek yok. Yürümek yok. Yürümek yok. Sakin.
Abi yapmayın ya. Sarsmayın. Sakin, sakin, sakin. İpek, İpek, İpek. Yol açın. Fotoğraf çekmeyin ya. Yol açın. Abi abla.
Sağa geç, sağa.
Ben gideceğim.
Almazlar kimse abi, yanında kimse almazlar.
Olmaz, benim gitmem lazım. Ben
Müsaade edin.